Arkadaşlar, temiz hava almak istiyorsan, temiz ortam görmek istiyorsanız, güler yüzlü ortam görmek istiyorsanız en temiz köyümüz olan Amasya'nın Gümüşhacıköy'ün Çetmi Köyü'ne bekliyoruz efendim. Çünkü burada her taraf tertemiz ve oksijeni çok yüksek ve burada yaşayan tüm insanlarımız çok güler yüzlü, çok canlı, çok misafirperver insanlar efendim. O yönden sizi Çetmi Köyü'nüze bekliyoruz. En kısa zamanda, en kısa zamanda, en temiz köyümüz Çetmi Köyü efendim. Arkadaşlar, canlar, dostlar, Kırmızı Elma sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar. Kanalımız Gezi ve Sosyal Sorumluluk Projesi'dir. Çevreye ve doğaya saygı çerçevesinde temizlik hareketi başlatıyoruz. Temizlik hareketin ilk etabını Karadeniz'imizin en güzel ilimiz olan ve Kurtuluş Savaşımızın temelini atan, Kurtu-, Kurtuluştan kuruluşa temelini atan çok özel ilimiz olan Amasya ilimizdeyiz efendim. Amasya ilimizin saklı kenti olan Gümüşhacıköy ilçesindeyiz efendim. Gümüşhacıköy'ün Çetmi köyündeyiz arkadaşlar. İlk önce temizlik hareketimizi Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ismimizi verdiğimiz Atatürk Parkı'ndayız. yüzüncü yıl Atatürk Parkı efendim. Arkadaşlar, Atatürk Parkı'mızda mezarlıkta ve Unupınar'da topladığımız pet şişeler, mavi kapaklar, çöplerimiz, alüminyum tenekeler hepsi burada efendim. Ve, ee, ne diyoruz? Tertemiz köyümüz her zaman Çetmi köyümüz olacak. Ve buraya gelen misafirlerimiz özellikle buraya geldiği zaman lütfen yerlere çöp atmasınlar. Lütfen çevre ve doğaya saygılı ve sevgili olsunlar. Yoksa bir daha bu köyümüze gelemezler ve, e, ve köyümüze kabul etmeyiz. Emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Arkadaşlar yine nefes nefese kaldık. Çetmi köyümüzün tarihi ve asıllık olan, e, mezarlığımızı tertemiz yaptık. Çetmi köyü halkımızdan beraber arkadaşlar görüyorsunuz. Bu sırada Türkiye Cumhuriyeti Bolu Belediyesi E, çöp atma cezasını on beş bin altı yüz elli Türk lirası yaptı ve şu anda Türkiye'mizin en temiz ili olan Bolu efendim. Biz de ne diyoruz? sıfır beş Cennet Amasyalı olarak Amasyalılar, ilçede yaşayanlar, köylerde yaşayanlar ne olur tertemiz il olarak, ilçe olarak, köy olarak Bolu, Bolu ilimizi geçelim. Amasyalılar haydi en temiz ilimiz Amasya, ilçelerimiz ve köylerimiz, özellikle Çetmi köyümüz olsun. Her zaman diyoruz çevreye, doğaya ve tüm canlılara sevgi, saygı, güler yüz, onları temiz tutalım ve onlara sahip çıkalım arkadaşlar. Teşekkürler Çetmiköy'de yaşayan tüm insanlarımıza, büyüğümüze, küçüğümüze, orta yaşlı olan herkese. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ulupınar'ımıza geldik. Ulupınar'ımız yaklaşık on beş dakikada etrafı temizledik efendim. Gördüğünüz gibi şu anda saat on dokuz otuz beş efendim. Görüyorsunuz. Yaklaşık bundan bir saat önce yağmur vardı. Yağmur dolayısıyla mola verdik ve yaklaşık yarım saat önce başladık efendim. Bu da meşhur göletimiz efendim. Gölümüz görüyorsunuz. Çok güzel. Gümüşhacıköy'e gelenler mutlaka bizim Çetmiköy'deki bu gölete, Ulupınar'ımıza geliyor efendim. Ulupınar'ın çok büyük özel bir hikayesi var arkadaşlar. Bu pınara gelenler, buranın suyunu içenler tüm hayalleri, tüm hedefleri en kısa zamanda gerçekleşiyor. Çünkü burası Ulupınar efendim. üç bin beş yüz yıllık olan pınarlardan biri efendim. O yönden buraya Ulupınar demişler. Burada da e, yazısı var efendim, görüyorsun Ulupınar. Mutlaka Karadeniz'e geliyorsanız, Amasya ve Gümüşhacıköy'e geliyorsunuz, mutlaka Çetmiköy'deki Ulupınar'a bekliyoruz. Gelin burada yüzünüzü yıkayın, suyunu için ve hayallerinizi, hedeflerinizi koyun. En kısa zamanda gerçekleşsin arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gölet, e, gölümüzün ve göletin üstünde Ulupınar'ımız var. üç bin beş yüzlük olan. Onun üstünde de böyle oturma çok güzel. Piknik alanımız var. Böyle kameryalarımız var efendim. Gerçekten her taraf tertemiz böyle. Geliyorlar köyümüzün halkı, artı dışarıdan gelen misafirlerimiz böyle Ulupınar'ın duasıyla çok güzel piknik yapıyorlar, sohbetler yapıyor. Yiyecekler, içecekler var. Ayrıca tam karşımızda da çöp kutumuz var. Ne diyoruz? Burada oturanlar, buraya gelenler, buranın şeyini yiyenler, içenler ne olur? Bulunduğunuz yerin, çevrenizin, Ulupınar'ınızın ve sokağınızın her tarafını tertemiz tutalım. Çöplerimizi karşıda gördüğümüz çöp kutusuna atalım efendim. O yönden doğayı ve çevreyi çok sevelim, onlara sahip çıkalım.
Önümüzdeki günlerde tüm köyümüzdeki mahallesinde, sokaklarında genel temizlik hareketimiz başlayacak. Biliyorsunuz Kırmızı Elma sıfır beş çevre ve doğa kapsamında her gittiği yerde temizlik hareketi yapıyor. Ne diyoruz? Her yerler, her santim toprağımız, yerimiz, doğamız ve çevremiz her taraf teslim ol- tertemiz olacak ve buralara sahip çıkacağız arkadaşlar. Bize yardım edene, bize yardımcı olana, destekleyen herkese teşekkür ederiz. Kırmızı Elma sıfır beşin temizlik hareketini tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar.